Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün de sizlere e, makina için e, yazan arkadaşlar olmuştu. Ona da böyle bir e, videoyla kapatmış bulunalım arkadaşlar. Arkadaşlar spin e, takımı kuracağım diyen arkadaşlar için işte kamış videosunu attık. Şimdi makina videosunu atıyorum arkadaşlar. Başlangıç seviyesi diyorlar ya hani e, başlangıç seviyesi bende e, şöyle diyeceğim arkadaşlar. Daiwa Ninja'nın şu arkadaşlar okun okun gördüğünüz e, mouse'un okunun gördüğünüz makine. Daiwa Ninja L T dört bin C arkadaşlar. Spin kamışta ilk başlangıç seviyesinde önereceğim e, makine bu benim. Kullandığım güzel makine. Yani orta segment bir makine arkadaşlar. Öyle başlangıç seviyesi diye bir makine almayın böyle. E, yoksa on gün yirmi gün kullanıp elinizde kalıyor arkadaşlar. Kamış videosunda dediğim gibi bunda da aynısını diyorum. Direkt alıp bunu olaya gireceksiniz arkadaşlar. Hiç yarı yolda kalmayacaksınız. Bundan sonra da e, ip ipe geçeceğiz. Güzel bir kombini yapacağız sizler için. Şimdi arkadaşlar biz genelde Marmara ve e, Karadeniz'de avlanıyoruz. Buray için e, takım önerisi bulunuyorum ben sizlere. Ha bu takımla gidip Akdeniz'de de Ege'de de işte Çanakkale'de de her tarafta av yapabilirsiniz. Arkadaşlar ilk önereceğim makine Daiwa Ninja dört bin C. Ha e, şey de alabilirsiniz. üç bin C'si de var bunun. Ama biz genellikle dalgalı havalarda işte jig kullandığımız için böyle ağır kaşıklar, maketler kullandığımız için dört binin drag gücü daha kuvvetli. Onu alıyoruz. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim size. Özellikle bak bunu üstüne basa basa iyi dinleyin. Videoyu sonuna kadar dinlerseniz iyi bir kombin alırsınız. Arkadaşlar böyle altı nokta bir, altı nokta iki sarım hızlı makine almayın. Ee, niye almayın? Onları aldığınız zaman e, drag gücü zayıf oluyor onların arkadaşlar. Şimdi şöyle örnek vereyim ben size. Bir Mercedes'le bir traktörü rampada e, atıyorum dağda, orman yolunda nasıl bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar? Ormanda, dağda traktör tıkır tıkır birinci vitesten istediğin rampayı çıkar. İşte Mercedes e, çıkamaz. Yani o tork gücü var arkadaşlar. Tork. Hani araçlarda var ya tork gücü. Onda da drag gücü var. Yani e, makinenizin sarımı levrek ve lüfer avlarında seksen iki sarım olacak arkadaşlar. seksen iki santim saracak bir turda seksen iki santim saracak. Bak bu bilgiyi e, bazı abilerim de var, arkadaşlarım da var. Onlar da veriyor. Ustalara, bu bilen kişilere danışın makine alırken. İşte ne bileyim e, böyle yüz santim, yüz iki santim, doksan, doksan sekiz santim, yüz on santim saran makineler var arkadaşlar. Onlar bizim avlarda gitmiyor. Lüferde işte e, Levrek'te. Biz hem levrek avında kullanıyoruz arkadaşlar bunu. Ha hem lüfere ayrı kullanayım diyorsan git doksan sarım makine al. E, levreye de seksen al, yetmiş beş al. Ama biz tek makinayla hem lüfere hem levreye gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden öneriyorum sizi. Fazla uzatmayın videoyu. Bu, bu arada unutmadan Çetin Balık Av kanalına abone olun arkadaşlar. Beğeni yapın. Çok güzel videolar gelecek. Bilgiler gelecek. Ee, gerçekten güzel avlar yapacağız. Güzel bilgiler gelecek. Ondan dolayı e, takipte kalın arkadaşlar. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anki kullandığım makineyi önereceğim sizlere. Bak üstüne okla getirdim. Daiwa Fuego dört bin C arkadaşlar bu makine. Not alın bak, makine alırken işte e, kamış alırken attığım videoları izleyin, ona göre alın. Yarı yolda kalmayın arkadaşlar. Lüfer levrek avında e, benim kullandığım takımları öneriyorum. Bak şimdi demesin arkadaşlar, yok Daiwa'yı öneriyorsun. İşte tamam, Shimano'nun da öteki makinelerinin de e, kullandığı makineler var. Onları da atacağım. Videoları gelecek arkadaşlar. Ben Shimano'yu falan kötülemiyorum. Shima yani diğer markalar da on numara. E, A marka, B marka. Arkadaşlar şu anki kullandığım makine benim bu. Ee, zaten kamışımın üzerinde. Ee, dört bin C seksen iki santim sarımı var arkadaşlar. Daiwa Fuego L T yirmi dört bin C. Arkadaşlar bunu ka- kaç senedir kullanıyorum? dört senedir kullanıyorum bunu. Maşallah Karadeniz'de jig avlarında, makette, işte e, teknede de kullanıyorum. Tekne avlarında, işte yemlide, jig avında, e, lüfer avlarında seksen iki santim sarım bu da arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. İkinci olarak önerdiğim Daiwa Fuego L T dört bin C. Kompakt yani seksen iki santim sarım. Güzel makine. Daiwa e, Maxelot var. Su geçirmez özelliği var. Maxelot özelliği var bunda. Ninja'dan e, hariç. Legalis var. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Daiwa Legalis'in de e, güzel makinesi var, dört bin. Onu da göstereyim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar ikinci öğreneceğim e, makine ise Daiwa Legalis yirmi L T dört bin C veya D C. seksen iki santim sarması önemli arkadaşlar bizim için. seksen iki santim saracak arkadaşlar. üç bin D C'sini de alabilirsiniz ama benim kullandığım e, dört bin. Yani e, Ninja'dan sonra bunu öneriyorum. E, işte bundan sonra işte Fuego alabilirsiniz. Onu gösterdim zaten sizlere. Ee, bundan sonra da arkadaşlar e, Balistik'e bakacağız. Balistik dört bine bakacağız. O biraz bayağı uçtu gitti arkadaşlar. iki üç sene önce ne kadardı? iki liraydı. Ne bileyim e, bin, bin beş yüz liraydı. Şimdi on bine yaklaşmış arkadaşlar.
Yani e, makine önerim bunlar sizlere arkadaşlar. Bu söylediğim makineleri alırsanız bütçenize uygun, işte bütçenizin durumuna göre yarı yolda kalmazsınız. Bütçeniz e, el verdiği sürece arka arkaya böyle bu e, makineleri sizlere video şeklinde atacağım. Ama e, hangi birini alırsanız yarı yolda kalmazsınız. Onu söyleyeyim ben size. E, segment segment gidiyorum arkadaşlar. Yani bu işi bilen e, bu işi bilen kişilerden fikir alın arkadaşlar. Yani şu e, okla gösterdiğim makine, şu makine arkadaşlar. dört bin C D C işte seksen iki santim sarsın. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Şimdi diğer makinamıza geçelim. Onu göstereyim ben sizlere. Üçüncü önereceğim, e, bundan sonra önereceğim makine ise Daiwa Ballistic dört bin D C arkadaşlar. Bu makine. Arkadaşlar bunu <laughs> alırsanız ömürlük makine almış olursunuz. E, tabi bunların üstleri de var arkadaşlar. E, yani Daiwa Ballistic gerçekten bunu alıp Daiwa Ballistic kamışla kombin ederseniz ömürlük bir spin takımınız olur arkadaşlar. Ömürlük bir spin takımınız olur. Bütçeniz doğrultusunda bunları alırsanız gerçekten e, güzel makineler kullandım. Çok on numara makine, yağ gibi. Yani e, bu makineleri kullanıp e, verimini alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer e, bilmiyorum yani benim görüşüm bu. Çünkü ben çok para harcadım bu makine kamış işine. Ondan dolayı sizlere de çok para harcamamanız için direktmen olayın tam ortasına arkadaşlar. Yani operasyonun tam ortasına atıyorum sizi helikopterden ki e, size fuzuli masraf etmeyin. Ama sizden tek e, ricam kanalıma abone olup beğeni yapıp videolarıma yorum yapmanız arkadaşlar. Şu da var işte, katılla e, orada katıl linki var YouTube'da. Bir de süper teşekkür var. Onlara katılıp şey olursanız, oradan yazarsanız bana detaylı A'dan Z'ye size tüm varlığıyla kaşık, maket ne alınır, şu balıkta hangi maket, hangi e, şey kaşık kullanılır, hangi makine kullanılır, hangi ipi alayım, hangisi iyi, hangisinin erimi güzel. Bunların detayını özellikle sizlere veririm arkadaşlar. Şimdi bundan sonrasını zaten e, şey yapmıyorum arkadaşlar, göstermiyorum. Bundan sonra e, Daiwa Caldia var arkadaşlar. dört bin Ee, ondan sonra Daiwa Exist var. Onun en üstü. Onlar zaten otuz bin lira, kırk bin liralarda arkadaşlar. Yani benim kullandığım marka Daiwa olduğu için Daiwa'yı gösterdim. Shimano için de video çekeceğim. Arkadaşlarım da Shimano da var. Onların da hangisi e, başlangıç seviyesi ileriye doğru hangisinden alabilirsiniz? E, yani e, kullanabilirsiniz, verim alabilirsiniz. Onları da atacağım arkadaşlar. E, kanalımı, videomu izleyip abone olup takip ettiğiniz, beğeni yaptığınız için çok teşekkür ederim. Takipte kalın arkadaşlar.